Merhaba dostlar, selamlar, sevgiler. Anlam akışını bozan cümle sorularına geldik. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar bu soru tiplerinde de bir önceki soru tipinde olduğu gibi, yani yer değiştirme sorularında olduğu gibi cümleler arasındaki anlam bağlantılarını takip ederek ilerleyeceğiz. Biz bir önceki soru tipinde ne yapmıştık? 1 ile 2 arasında bağlantı var mı yok mu? 2 ile 3 arasında bağlantı var mı yok mu? Bunlara bakarak ilerledik. Burada da aynısını yapıyoruz. Mars'a yapılacak insanlı seferlerde en büyük engel radyasyon seviyesinin dünyaya kıyasla çok yüksek olmasıdır. Bilim insanları bu sorunu aşmak için gezegen yüzeyine kurulacak yeraltı yaşamları alanları üzerinde çalışıyor. 1 ile 2 arasında güzel bir bağlantı var. Buradan şu mesajı alıyorum. 1'de veya 2'de problem yok. 1 ile 2 eğer bu kadar güzel birbirine bağlanıyorsa 1'de veya 2'de problem yok. Öte yandan Mars toprağının tarıma elverişli hale getirilmesi için özel bitkilerin yetiştirilmesi planlanıyor. Tamam, çalışmaların detayları artarak devam ediyor. 2 ile 3 arasında da problem yok. Güzel geldi. Mars'ın atmosfer basıncı dünyanın yalnızca %1'i kadar olduğunu, uzay giysileri olmadan hayatta kalmak imkansız. Ne alakası var? Bak bizim konumuz neydi? Parça bütünlüğüne baktığımızda işte insanlı seferlerle ilgili radyasyon seviyesiyle ilgili problem vardı. İşte yeraltı yaşam alanları üzerinde çalıştılar. Aynı zamanda tarımı elverişli hale getirmek için özel bitkiler yetiştiriyorlar. Şimdi de atmosfer basıncından bahsetti. Hadi diyelim ki olur. Olmaz değil, olur. O zaman 5. cümlenin atmosfer basıncı ile ilgili çalışmalar olması lazım. Var mı öyle bir şey? Yok. Tüm bu çabalar. Hangi çabalar? Bak yaşam alanı haline getirmeye çalışıyorlar. Tarıma elverişli hale getirmeye çalışıyorlar. Bunlar birer çaba. O zaman ben 4 yokmuş gibi davranıyorum. İşte bu çabalar insan uzay kolonileşmesi yolunda attığı dev adımlar olarak görülüyor. İşte şüphelendiğimiz cümleyi de paragraftan çıkararak okuyoruz. Anlam bütünlüğü sağlanıyor. Cevabımız Denizli. 137. soru, yine cümle arasındaki bağlantıları takip ederek ilerleyelim. Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan baklava, ceviz ve fıstıkla hazırlanan şerbetli bir tatlıdır. İnce açılan hamur katmanları arasında serpiştirilen iç malzeme baklavaya karakteristik dokusunu ve kırılganlığı kazanır. Tamam. 1 ile 2 arasında güzel bir bağlantı var. Baklavanın tanımını verdi. Nasıl yapıldığını anlattı. Hamurun her katmanının tereyağı ile yağlanması ve özel fırında kontrollü pişirilmesi baklavanın eşsiz lezzetinin sırrıdır. Üçüncü cümlede bu detaylara devam ediyor. Baklava yapımı ustalık gerektiren hamur inceliği ve şerbet dengesi gibi detaylarla nesilden nesile aktarılan bir sanattır. Dörtte aynı detaylar devam ediyor. Yani baklavanın lezzetinin unsurları anlatılıyor bize. Gaziantep ne alaka? Yani bu başka bir paragrafın ilk cümlesi olabilir belki. Başka bir paragrafta baklavadan bahsederken Gaziantep detayına değinebilirsin. Ama bu paragrafta Gaziantep detayına gerek yok. Gaziantep baklavası coğrafi işaret tesinin ne alakası var diyebiliyoruz. O zaman cevabımız Edirne.
138. soru. Antik kentteki kazılar şehrin M.Ö. 5. yüzyılda ani bir depremle yıkıldığını gösteriyor. Tamam. Agora çevresindeki sütunların aynı yöne devrilmiş olması bu teoriyi destekliyor. Hangi teori? Depremle yıkıldığı teorisini destekliyor. Sütunların hepsi aynı yöne devrilmiş. Tamam. Buna rağmen bazı uzmanlar yıkımın istiladan kaynaklandığını iddia ediyor. Tamam. Şimdi depremle yıkıldığına dair bazı ispatlar var ama bazı uzmanların da farklı görüşleri var. Tamam, güzel. 1, 2, 3 birbirini destekleyen ifadeler. Bu felaketin izlerini taşıyan buluntuları titizlikle restore ediyor. Dur bakalım ya şimdi. Şimdi biz şu konuya bir netlik getirelim. Yani deprem mi yoksa istila mı? Bu konuyu bitir. Arkasından buluntuların restore edilmesinden bahset. Dördüncü cümle hemen böyle araya sıkıştırılmış gibi görünüyor. Beşe bak, her iki görüşte iki tane görüş vardı. Biri deprem, diğeri istila. Bu her iki görüş diyerek beşinci cümle paragrafı toparlıyor. Dördüncü cümleyi çıkarıyoruz. Artık bu cümleyi bundan sonra getirebilirsin. Yeni bir paragrafın başında koyabilirsin. Arkeologlar bu felaketin izlerini taşıyan buluntuları restore ediyor diyebilirsin başka bir paragrafta ama bu paragrafta söyleme bunu. Çünkü bunun konusu işte kazı yaptık. O şehrin nasıl yıkıldığına dair teorileri inceledik. Konumuz bu. Cevabımız Denizli. 139. soru. Yine okuyoruz. Anadolu'da keşfedilen Hitit tabletleri M.Ö. 1600'lü yıllara ait hukuk metinleri ve diplomatik yazışmaları içerir. Bu tabletler Hititlerin toplumsal düzenini, ceza hukukunu ve devletler arası ilişkilerdeki protokol kurallarını detaylı bir şekilde ortaya koyar. Güzel. 1 ile 2 arasında bağlantı var. Ne yaptı? Anadolu'da bir şey ne keşfettik? Hukuk metinleri ve diplomatik yazıları içeren tabletler keşfettik. Tabletlerin içeriğini söyledi. Protokol kurallarını ortaya koyduğunu söyledi. Örneklendiriyor. Kadeş Antlaşması metinlerinde Hititler ve Mısırlılar arasındaki sınır anlaşmazlıkları nasıl çözüldüğü açıkça görülüyor. Tabletlerin içeriğinin örnekleri de somutlandı. Ayrıca tabletlerde tarım yasaları, köle hakları, ticaret kuralları gibi günlük yaşama dair hükümler de yer alıyor. Tamam. Bulunan tabletlerin içerikleri detaylıca anlatıldı. İlk dört cümle güzel. Hitit çivi yazısının karmaşık yapısı bu metinlerin çözülmesi uzun yıllar zorlaştırmıştır. Hiç alakası yok paragrafla. O zaman cevabımız Edirne? Ve 140. soru. Felsefe tarihinde Sokrates sorgulama yöntemiyle bilgiye ulaşmanın önemini vurgulamış. Ona göre, kime göre? Sokrates'e göre gerçek bilgi ancak eleştirel düşünce ve diyalogla elde edilir. Tamam, eyvallah. Öğrencisi Platon idealar kuramını geliştirerek metafizik alanında çığır açtı. Sokrates konusu bittiyse bu cümleyi söyle. Ama bitmediyse Platon'un bu cümle burada işi yok. Ben bu üçüncü cümleden şüphelendim.
3'ten şüphelendim. Dördüncü cümle bana yol gösterecek. Yani konumuz hala Sokrates mi yoksa Platon mu? Günümüzde ise bazı eğitim sistemleri öğrencilere sorgulama becerisi kazandırmayı hedefliyor. Bak, sorgulama yöntemi. Sokrates'in mirası modern eğitim anlayışının temel taşlarından biri olarak görülüyor. Günümüzle alakalı Sokrates'in bize neler bıraktığını anlatıyor. Platon nerede, ne alaka? Platon'un bu paragrafta yeri yok. Başka bir paragrafta Sokrates'in öğrencisi şunu yaptı dersin. Bize Platon anlatırsın, eyvallah. Ama bu paragrafta kesinlikle Platon'la alakalı bir şey yok. Cevabımız C. 141. soru. Eğer çocukluk yıllarınızda sevgi görmemiş ve öz saygınız zedelenmişse hayatın zorluklarıyla başa çıkmakta güçlük çekebilirsiniz. Toplumda hakim olan başarı başarısızlık ikilemi insanları sürekli kendilerini geliştirmeye iten bir değerlendirme kriteridir. Ya şöyle dikkatli bakarsan birinci cümle ile ikinci cümle arasında alaka yok. Bak, birinci cümlede diyor ki çocukluğunda sevgi görmediysen hayatın zorluklarıyla başa çıkmakta zorluk yaşarsın. İkinci cümle toplumda hakim olan başarı başarısızlık ikilemi insanları sürekli kendileri geliştirmeye iten bir değerlendirme kriteri. Hiç alakası olan cümleler değil. O zaman bize yol gösterecek olan cümle 3. Eğer üçüncü cümle çocukluk yıllarında yaşadığımız problemlerin hayatın zorluklarıyla alakalı bir açıklama getiriyorsa ikinci cümleyi atarım. Ama üçüncü cümle şuradaki başarı başarısızlık ikilemini açarsa birinci cümleyi atarım. Bu sorularda bizim genellikle düştüğümüz hata şu oluyor. Ya birinci cümle nasıl olsa paragrafın akışını bozmaz diye düşünüyoruz. Hayır arkadaşlar. ÖSYM sorularında da çok var. Eğer seçeneklerde yazılmışsa olma ihtimali vardır. Düşüktür, azdır. Diğer seçeneklere göre daha az geliyordur ama kesinlikle o ihtimal var. Şimdi üçüncü cümleye bakıyoruz. Çabalarınız, yenilikçiliğiniz, sosyal becerileriniz, sorumluluk duygunuz, dürüstlüğünüz ve empati yeteneğiniz bu sınırlı bakış açısı nedeniyle göz ardı edilir. Hangi sınırlı bakış açısı? Şu. Başarı başarısızlık ikilemi yüzünden kendi gelişime iten değerlendirme kriteridir. Şu kriteri sınırlı bakış açısı olarak değerlendiriyor. Devamına bak. Böyle bir değerlendirmeyle karşılaşan bir bireyin bu dar görüşü reddetmesi ve kendi fiziksel özelliklerinin ötesine tanımlamaya çalışması eleştirilmemelidir. Hani bu ikilemden dolayı insan kendini sürekli geliştirme zorunda hissediyor ya. Bu eleştirilmemelidir diyor. Bu durumu yaşayan bir kişinin yalnızca doğuştan gelen özellikleri nedeniyle bazı insanların öne çıkarılmasına gösterdiği tepki aslında kıskanç değil, adil bir değerlendirme arzusudur. Bu paragrafın tamamı ikinci cümleyle alakalı. Sen çocukluk yıllarında sevgi görmediysen hayatta zorlanırsın gibi bir ifade asla paragrafta yer almıyor. O zaman bu parçanın anlam akışını bozan cümle birinci cümle. Tekrar ediyorum. Yani bu bakış açısından kurtulmak lazım. Birinci cümle nasıl olsa doğru cevap olmaz demeyin arkadaşlar. Şıklarda varsa olma ihtimali vardır her zaman. Çıkmış soru örnekleri de var zaten bunun.
Çağımızın en büyük icatlarından biri deniz suyundan içme suyu elde etme teknolojisidir. Bilim insanları deniz suyundaki tuzun arıtılması yoluyla tatlı suya dönüştürülmesi sağlayan yöntemler geliştirdi. Tamam. Birinci cümlede diyor ki deniz suyunu içme suyuna çevirme bir teknolojisi var. Yani bunu biz icat ettik ve bunu başardık diyor. Bu yöntemleri geliştirdik. Şu anda bu teknoloji sayesinde kurak bölgelerde su sıkıntısı çeken insanlar için yeni bir umut doğmuş durumda. 1, 2, 3. cümle güzel bağlanıyor birbirine. Birbirini tamamlayan şeyler. Eskiden yalnızca petrol ve doğalgaz gibi yeraltı kaynaklarını enerji üretimi için kullanılan insanlık artık okyanusları da verimli ne alakası var? Biz enerji kaynağı olarak kullanmıyoruz. Su kaynağı olarak kullanıyoruz okyanusu. Hani deseydi ki verimli bir su kaynağı deseydi belki olurdu. Yine olmazdı da belki olurdu diyelim ama ne alakası var? Dördüncü cümleden şüphelendim. Yokmuş gibi davranıyorum. Su sıkıntısı çeken insanlar için yeni bir umut doğmuş durumda. Bu yenilikçi çözüm gelecekte su kaynaklarımızın sürdürülebilirliği açısından devrim niteliğinde bir adım olarak görülüyor. Evet. Konumuz su. Enerji değil. O zaman cevabımız Denizli. 143. soru. Antalya Belediyesi kıyı şeridindeki doğal park alanlarını daha erişilebilir ve kullanışlı hale getirmek için bir dizi iyileştirme çabası başlattı. Bu proje neydi bu proje? Şurada işte doğal park alanlarını daha erişilebilir kılmak. Bu projenin bir parçası olarak park alanlarına yönlendirme işaretleri eklenmesi ve bilgilendirici tabelaları monte edilmesi hedefleniyor. Evet, 1 ile 2 güzel destekliyor birbirine. Projenin detaylarına girdi. Bunun yanı sıra bölgenin tarihi ve doğal güzelliklerini anlatan bilgilendirici broşürlerin dağıtılması planlanıyor. Eyvallah, güzel. 1, 2, 3 tamamlıyor. Antalya'nın sahil parkları biyoçeşitlilik ve dünya doğal güzellikleriyle ünlü olup koruma altına alınması gereken önemli alanlar arasında yer alıyor. Ne alakası var? Bak, bizim burada konumuz bir proje. Yani o doğal park alanlarını daha erişilebilir kılmak için oluşturulmuş bir proje. Sen tutmuşsun bana Antalya'nın sahil parkları güzeldir, biyoçeşitliliği fazladır, korunma altına alınması gerekiyor diyor. Dördüncü cümle yokmuş gibi davranıyorum. Broşür dağıtmayı planlıyoruz. Bu girişimlerin amacı bölgenin doğal mirasını daha geniş kitlelere tanıtmak, açık hava etkinlikleri tercih vesaire. Sen bir sonraki paragrafta de ki Antalya'nın parkları biyoçeşitlilik açısından önemlidir, korunması gerekir, şu adımlar atılması gerekir de. Ama bu paragrafta bunun yeri yok. Cevabımız Denizli. Ve 144. soru. Şöyle okuyalım, yine cümleler arasındaki bağlantıları takip edeceğiz. Ergenlik döneminde gençlerin ebeveynleri ve eğitimciler için endişe kaynağı bu devrede yaygınlaşan kendine zarar verme davranışlarıdır. Tamam.
Bu davranışların sıklığı, ifade şekli ve nedenleri bireysel farklılıklar gösterir. Kendine zarar verme davranışları farklılıklar. Tamam, 1 ile 2 güzel. Ebeveyn çocuk ilişkisinin niteliği, akran ilişkileri ve sosyal medyada karşılaşılan olumsuz içerikler bu davranışları etkiler. Sebeplerini de verdi. 1, 2, 3. cümle güzel geliyor. Gençler için belki de en önemli mesele sosyal çevre uyum sağlama ve kimlik arayışıdır. Çok alakasız. Biz burada özel bir sorundan bahsediyoruz. Kendine zarar verme sorunundan bahsederken burada daha genel uyum sağlama, kimlik arayışları vesaire diyor. 4'ten şüphelendim. Yokmuş gibi davranıyorum. Bu davranışları yönetmek ve minimize etmek. Hangi davranışlar? Kendine zarar verme davranışlarını minimize etmek. Aileler, eğitimciler ve akran gruplarının ortak sorumluluğundadır. Evet, dördüncü cümleyi çıkarınca paragraf anlam akışı sağlanmış oluyor. Cevabımız Denizli. Şüphelendiğiniz cümleyi çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Yokmuş gibi davranıyorsunuz. 145. Antarktika'daki uluslararası bir araştırma ekibi buz tabakalarının altındaki gizemli göllerin sırlarını çözmek için özel bir sondaj projesi başlattı. Tamam. Kıtadaki buz tabakasının kalınlığı yer yer 4 kilometreyi bulurken bu göllerin üzerindeki buz katmanı 2-3 kilometre kalınlığında olabiliyor. Ne alaka? Tamam, bir sondaj projesi başlatıyorsun. Ondan sonra hemen buz tabakasının kalınlığını vermeye başlıyorsun. Yani burada birinci cümle ile ikinci cümle arasında bir kopukluk seziyorum. Üçüncü cümle buna yol göstersin. Üçüncü cümle işte bu kıtanın buz tabakasının kalınlıkları vesaire bundan bahsediyorsa 1'i atalım. Ama projeden bahsediyorsa 2'yi atalım. Bu araştırmada hangi araştırma? Sondaj projesi araştırmasında görev yapacak olan Discovery adını taşıyan 180 metre uzunluğundaki araştırma gemisi 7 kilometre derine ulaşabilen gelişmiş bir sondaj sistemine sahip. Bak, üçüncü cümle birinci cümleye bağlandı. Ben ikinci cümleden kesinlikle şüpheleniyorum. Ama hemen işaretleme yapmayacağım. Paragrafın tamamını okumak istiyorum. Ayrıca gemide bulunan güçlü bir vinç 1000 ton ağırlığında ekipman kaldırma kapasitesine sahip. Tamam. Bir projemiz var. Bu projeyi Discovery adlı bir gemiyle yapacağız. Ve bu geminin özellikleri bunlardır. 180 metre uzunluğundaymış. 7 kilometre derinliğine ulaşabiliyormuş sondajı. İşte 1000 ton ağırlığındaki vinci varmış. GPS sistemleri de varmış. Buz tabakasına yerleştirilen çok sayıda verici, otomatik dümen kontrolü. Yani o geminin özelliklerini anlatıyor. Ondan sonra sen gel bize şunu anlat. Buz tabakasının kalınlığı 4 kilometreyi buluyor. Bizim Discovery'nin sondajı da 7 kilometreye kadar ulaşabiliyor. O zaman biz bu problemi rahatlıkla aşabiliriz dersin. Ama bir sonraki paragrafta dersin. Bu konuyu bitirirsin. Bir sonraki paragrafta dersin. Ama araya sıkıştırmazsın kesinlikle bunu. Burada gereksiz olan cümlemiz 2. Cevap da Bursa geldi.
Ve 146. soru. Yine okuyoruz şöyle. Picasso eserlerinde çeşitli semboller ve teknikler kullanarak modern sanatın sınırlarını zorlamış bir ressam ve heykeltıraştır. Çalışmalarında soyut düşünceleri, insan ruhunun derinliklerini ve duygusal karmaşaları resmetmiş. Tamam. Picasso ve onun çalışmalarının özellikleri. Bu soyutlama yolculuğunda, şurada soyut düşünceler demişti. Soyutlama yolculuğu güzel bağlıyor. Guernica isimli eserinde savaşın, vahşetin ve insanlık dramını bir boğa sembolüyle anlattı. Tamam. Duyguları ve düşünceleri semboller aracılığıyla aktarmak sanatta uzun zamandır var olan bir yöntemdir. Bu yöntem özellikle modern sanatta sıkça karşılaşılır. Ne alakası var? Bizim konumuz Pablo Picasso ve onun eserleri, onun eserlerindeki soyutlama çalışmaları. İşte boğa sembolü vesaire. Şimdi şurada sırf sembol sözcüğü geçti diye bana semboller aracılığıyla yapılan duygu düşünce aktarımının bütün edebiyattaki yerini niye anlatıyorsun? Yokmuş gibi davranıyorum. Boğa sembolüyle aktardı. Guernica'da boğa savaşın acımasızlığını, masumiyetin yitirilişini ve direnişin simgesi olarak kullanarak izleyicilerinden etkiliyor diyor. Gayet de güzel. Üçüncü cümleye bağlanıyor. O zaman burada akışı bozan cümlemiz dördüncü cümle. Yani tekrar söylüyorum. Sırf şurada sembol sözcüğü geçiyor diye gidip de bana sembolizmin tarihçesini vermene gerek yok. Konumuz Picasso'nun eseri. 147. soru. Bir ressamın tuval üzerindeki renk ve çizgi dengesi onun sanatsal yetkinliğini ve görsel dili kullanmadaki ustalığını ortaya koyar. Tamam. Renk çizgi dengesi sanatsal yetkinliğini gösteriyor. Renkler hislerin ve vizyonların etkileyici bir şekilde ifade edilmesi. Yani bak şimdi sırf şurada renk geçti diye burada renk detayına girmiş. Şimdi 1 ile 2 arasında kesinlikle problem var. 1 ile 2 arasında kesinlikle problem var. Seçeneklere bakıyorum. Seçeneklerde 1 yok. Mecburen 2 kalıyor. Şimdi şuna bir bakalım. Üçüncü cümle bize yol gösterecek. Gerçekten öyle mi? Bir tablonun gereksiz detaylarla dolu olması ressamın henüz olgunlaşmadığının göstergesidir. Bak, renk çizgi dengesi yetkinliğini gösterir diyor. İşte bunda bir örneğini veriyor. Gereksiz detaylar varsa henüz olgun değildir. Bu aynı zamanda onun görsel duyarlılığının tam olarak gelişmediğini de işaret eder. Bak, yetkin değil henüz. Zira renklerin ve çizgilerin seçimi onların tuvaldeki konumları, kompozisyon bütünlüğü basit bir işlem değildir. Çeşitli faktörler, işte renk uyumu, form, denge, perspektif gibi süreci şekillendirir. Bu faktörleri ustalıkla kullanma yeteneği görsel duyarlılık diyebiliriz. Yani demek ki işte yetkinliğin ispatı şuradaki durumlar, işte bu durumlar olmayınca demek ki çok da yetkin birisi diyemiyorsun. Ama aynı şekilde sırf orada renk sözcüğü geçiyor diye burada renklerle alakalı genel bir ifade vermesi parçanın anlam bütünlüğünü bozar. O zaman cevabımız da Adana gelir.
Ve 148. soru. Anlatı yaşamın belirli bir anını onun özgün gerçekliği içinde yansıtma sanatıdır. Tamam. Anlatı anı yansıtır diyor. Romanın ayrıntılı yapısından ziyade hayatın kendisini kesintisiz bir bakış açısında sunar. Tamam, güzel. Bu anlatı ayrıntılı yapıdan ziyade işte bu anlatı dediği şeyle romanı karşılaştırıyor. Hayatın kendisini kesintisiz bir akış içinde sunar. Günümüz anlatı teknikleri çeşitlendi, edebi ifade olanaklarının genişlediği bir dönemdir. Ya, yine aynısı. Sırf şurada anlatı sözcüğü geçiyor diye bana anlatıyla ilgili çok genel bir bilgi verdi. 3 yokmuş gibi davranıyorum. Kesintisiz bir akış içinde sunar, içinde bulunan toplumun yaşamından doğrudan bir yansımasıdır. Kesintisiz akış diyordu ya. Yani hiçbir şekilde kesmeden olduğu gibi aktarıyor. Doğrudan bir yansımasıdır. Uyuyor. Bu sebeplerle anlatılar günümüzde sıklıkla tercih edilen edebi türler arasında yer alıyor. Tamam. Burada gereksiz olan cümlemiz 3. cümle. Ve 149. soru. Sabahın erken saatlerinde eski bir şehir olan Edirne'den hareket eden nostaljik tramvay tarihi sokakları sessizce süzülerek geçiyor. Dingin bir sabah atmosferine karışan tramvayın çan sesiyle yaklaşık yarım saat süren bu yolculuk başlıyor ve kentin batı kapısına doğru devam ediyor. Tamam, 1 ile 2 güzel. Yani bir yolculuğa başladık. Detaylarını anlatıyor. Edirne Garı'nda sergilenen restorasyon yeni tamamlanmış bir Osmanlı dönemi tramvayı ziyaretçilere geçmiş. Bak şimdi. Biz bir tramvaya bindik, nostaljik bir tramvaya bindik, yolculuk ediyoruz. Bize şu detayı veriyor. Garda sergilenen bir Osmanlı dönemi tramvayının ziyaretçilere kapılarını açmasından bahsediyor. Ne alaka? Yokmuş gibi davranıyorum bakın. Yokmuş gibi davranıyorum. Devam ediyorum. Ne oldu? Yolculuk başladı. Batı kapısına doğru devam etti. Bu kısa mesafeli seyahat Edirne'yi modern zamanlarla bağlayan bir köprü görevi görüyor ve yolculara unutulmaz bir tarihi deneyim sunuyor. Bu yolculuğun her bir metrekaresi geçtiği her bir mahalle ve taşıdığı hikayelerle nostaljik tramvayı sadece bir ulaşım aracı olmanın ötesine taşıyor. Üçüncü cümledeki sergilenen Osmanlı dönemi tarihi tramvayının ne alakası var bu paragrafla? Anlatımın akışını bozuyor. Evet ve 150. soru son sorumuz. Şöyle okuyalım. Bir dakika öncesine kadar bir fikri ateşli bir şekilde destekleyen bilim insanı aniden karşıt bir görüşle sizi şaşırtabilir. Bir kişi nasıl bu kadar sürekli düşünebilir, her şeyi sorgulayabilir ve aynı zamanda hayata derin bir tutkuyla bağlı kalabilir? Ya şimdi bak burada anlatılanlar çok alakasız şeyler. Birbirine benziyor. Yani burada bir şaşırma ifadesi var da şaşırdığı şey birinci cümlede anlatılan şey değil. Bak ne diyordu?
Ateşli bir şekilde desteklerken karşıt görüşüyle karşına çıkıp sizi şaşırtabilir diyor. Ama ikinci cümlede şöyle deseydi, insan nasıl bu kadar değişken olabilir? Biraz önce savunduğun düşüncenin nasıl karşısını savunabilirsin gibi bir şaşırma cümlesi olsaydı tamam, iki birle bağlantılı olurdu. Ama ne diyor? Her şeyi sorgular, her şeyi düşünür diyor. Ve hayata derin bir tutku. Çok alakasız. Şimdi bak iniyoruz seçeneklere. 1 ile 2 arasında bağlantı kopukluğu var. Burası olmadı. Üçüncü cümle bize yol gösterecek. Üçüncü cümle eğer bir bilim adamının hayatı sorgulaması, hayata derin bir tutkuyla bağlanmış olması, her şeyi sorgulaması, bak şöyle görelim. Her şeyi sorgulamasıyla ilgiliyse birinci cümleyi atarız. Yok. Üçüncü cümle burayla yani kendi düşündüğünün, görüşlerinin zıttını savunan bir bilim adamından bahsediyorsa ikinciyi atarız. Bu bilim insanı varoluşuyla bu dengeyi sağlamanın mümkün olduğunu gösteriyor. Birinci cümlede dengesiz birisi var. İkincisinde hem düşünüyor, hem sorguluyor, hem de hayata derin bir tutkuyla bağlanıyor. Denge nerede? Denge ikinci cümlede. Bak denge ifadesi ikinci cümlede. Birincisinde tamamen dengesiz bir adam var. O zaman biri atıyoruz. Devamlı okuyorum. Yalnızca onun bir yerlerde bir keşif peşinde olduğunu hayal etmek bu tutkunun çevresindekilere sirayet etmesi yeterli olabiliyor. Belki de anlamıştık. Onun zaman durmaksızın ilerlerken bizim zamanımız bir adım atmak için bahaneler üretiyor vesaire. Birincisi dengesiz, ikincisi dengeli. Bu dengede de o zaman üçüncü cümle ikinci cümleye bağlanıyor ve kesinlikle burada akış bozan cümle birinci cümle. İşte bakın bu bakış açısı tekrar söylüyorum tehlikelidir. Nasıl olsa birinci cümle parçanın akışını bozmaz dediğimizde yanılabiliyoruz arkadaşlar. Seçeneklerde bulunan her seçenek yani her cümle o akışı bozabilir. Azdır diğerlerine göre. İşte hocam genellikle C çıkıyor ya da D çıkıyor. Ben o konuda yorum yapmıyorum. Yanlış yönlendirmiş olurum. Ama her seçeneğin parçanın akışını bozma ihtimali var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.